Ağır devir. Bir yiğit doğmuş diyeler. Hey de hey, bir yiğit doğmuş diyeler. Göksü bendinde boydan yuyalar. Yedi iklim dört köşede duyalar. Böyle yiğit her diyarda var mı ola? Avucunun ayasında mertlik nişanı, göğsünün berkinde dervişlik şanı. Her ne yana baksa bahar çavlanı. Gide gide kendi özüne varan kim ola? Ha bu diyar baştan başa denk olanda, gönüller açılıp renk renk olanda, zalimlerle bir naralı cenk olanda, 25 kuruşluk uyku çok mu ola? Ellerinde al yeşilli dağlar bezenir, bağlar filizlenir, can tazelenir. Fikret derler, bir hazalla nazlanır. Böyle Mecnun bu ellere gelmiş mi ola? Gün olmuş kalem kılıç yazıya dalmış. Yedi başlı ejderhayı kafadan almış. Gün olmuş kadehi ağıya salmış. Anasından bir kez doğan kim ola? 19 Aralık'ta gün tutulmuş derler. 9 ayda Oğuzca büyümüş derler. Bir ömürde bir aşk boyu yürümüş derler. Bu dost ile gönül yapan kim ola? Fikret Otyam, Haydar'ın aldı kalemi. Yazdırdı ucuna cümle alemi. Sen de koydun bu kavgaya kelleni. Meydana giren de aslan belli olur. Hüseyin Haydar.